Arkadaşlar merhabalar, UkaB Ben kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on dördüncü seviye belediye binasında yeni gelen etkinliklerden tam isabeti ve ateş yağmurunu gerçekleştireceğiz. Ee, tam isabette on atıcı kullanılmalı diyor. Ben ufaktan başladım, ufak ufak ilerliyordum. Ee, aynı zamanda bu görevlerin videolarını çekmek istedim. Ee, diğerinde de bir ejderha binicisi kullanılmalı diyor. Ödüller güzel. Bu ödülleri kaçırmamak lazım. Sars ve Yık da var ama e, şu ana kadar hiç süper şeyleri, askerleri kullanmadım. O yüzden şu anda da kullanmayı düşünmüyorum açıkçası. Şimdi e, askerleri ben hazırlamıştım. Ufaktan bir saldırı bulalım, köy bulalım. E, ganimetin çok bir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan görevi tamamlamak. Görevi tamamlamak için de en az bir yıldız almamız gerekiyor. E, bu şeylerle de, askerlerle de bir yıldızı alırız diye düşünüyorum. Şimdi saldıracak bir köy arıyorum arkadaşlar. Çok fazla bizi zorlamayacak, e, yıldızı almamızı sağlayacak bir köy olmalı. E, açıkçası bu köy hoşuma gitmedi desem yalan olur. Çünkü savunmaları zayıf. Sadece ana bina çıkmış arkadaş. E, ona istinaden de bizim de zaten burada e, yıldıza ihtiyacımız var, ganimete değil ki kazandığımız her savaşta güzel yüzde alırsak güzel ganimet veriyor. Şimdi öncelik olarak şuradan direkt ejderleri sallıyorum arkadaşlar. Balonu sallıyorum. Peşine koruyucu ve e, şampiyonu gönderiyorum. Çünkü şampiyonun çok etkili olduğunu düşünüyorum balonların altında. E, şimdi burada ilerlerken koruyucunun özelliğini kullanalım. Aşağıda karakterler, şey savaşçılar ne kadar çıksa da koruyucunun özelliğinden e, birazcık ilerliyorlar. E, Allah'tan şey dışarıda, depolar dışarıda. Oradan biraz ganimet de alırız. Buradan yüzde otuzu aldık. Daha e, okçu kraliçe ve barbar kralı henüz kullanmış değilim. E, şeyde de hmm, büyü üzerinde de yarasa ve dondurma söz konusu. Ee, şuradan hemen yarasaları salayım. Kartal topunun üstüne. Hemen şurada cehennem kulelerini donduralım arkadaşlar. Bir dondurma daha. Oo, çok güzel dondurdum ya. Vallahi çok güzel dondurdum.
Evet, güzel dondurduk. Güzel de aldı diye düşünüyorum. Ops, geç kaldık. Tabii geç kalınca da böyle sonuçlar doğurabiliyor arkadaşlar. Şimdi buradan atıcıları gönderiyorum. Atıcıları gönderdikten sonra ee, göndereceğim silah belli. Evet. Güzel gidiyor bence orada durumlar. Evet, bu yeni asker gerçekten çok etkili. Ee, kendisine gerçekten bayıldım. Barbar Kralı ve Okçu Kraliçeyi de gönderiyorum arkadaşlar. Artık bundan sonra Barbar Kral ve Okçu Kraliçe bu işi bitirir diye tahmin ediyorum. Çok fazla da uzatacaklarını düşünmüyorum. üç yıldız da geliyor. Eğer süreden e, aşım yemezsek arkadaşlar, e, diyeceksin ki bu askerleri niye öldürdün? Yani şu anda zaten amacımız e, görevi yapmak. Ama yapmışken de şovumuzda yapalım arkadaşlar. Neden olmasın yani. üç yıldız almak varken neden tekte kalalım? Yerle yeksan edelim köyü. Evet, sadece ana bina kaldı. Sonra onu da aldık ve zafer bizim oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz dört bin altının yanında iki yüz yirmi beş bin bonus altın aldık. Yani böylelikle dört yüz elli bin üzerinde altın almış olduk. Aynı zamanda iksir almış olduk. Aynı zamanda dokuz K'ya yakın kara iksir aldık arkadaşlar. Güzel bir sonuç bence. Hemen askerimizi basalım. Çok fazla şey yapmayalım. Askerlerimiz çıksın. Ee, görevimize kaldığı yerden devam edelim arkadaşlar. Orada hazır. Hemen kendimize yeni bir saldıracak köy bulalım arkadaşlar. Ee, görevi yerine getirmek amacıyla çok fazla kendimizi zorlamayalım. Çünkü burada amacımız belli. Bir yıldız almak. O yıldızı alıp yolumuza devam etmek. Ama bunun yanında ganimeti kaçırmamak. O güzel. Yani üçlenmemesi için bir şey göremiyorum diyeceğim ama hani ordu olarak da saldırı aslında düzeni olan bir şey ordu değil. O yüzden çok fazla da büyük konuşmak da istemiyorum. Elimizde patlayabilir. Şimdi şuradan gene sallıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde arkadaşlar ilerlesin. Ejder balon gönderdim. Peşine koruyucu ve ee, şampiyonu da gönderdim. Koruyucunun özelliğini kullanmadım çünkü ana binada kullanmak istiyorum. Oraya kadar askerimiz kalırsa tabii. Ee, Kartal topunu aldı. Artık kartal topluk bir şey kalmadı. Ya kartal topunu çoktan alacaktı ama maşallah hiç kartal topunu da rahat bırakmıyorlar. Şimdi şuradan binicileri sallıyorum. Şey, atıcıları sallıyorum arkadaşlar. Buradan da gene aynı şekilde kral ve kraliçeyi de gönderdik. Evet, güzel. Atıcı oraları alıyor. Biraz asker konusunda sayımız azaldı. Koruyucunun özelliğini mecburen kullandım çünkü şey yapamıyorum, içeri giremiyorum. Şimdi buraları açıyorum ki buraları açtıktan sonra şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, evet, böyle bir şey denemeyi düşündüm. Keşke, ah be, aşağıki cehennem kulesine e, şeyi kullanmasaydık güzel olacaktı dondurmayı. Belki bir dondurma sonra olayı bitirecektik ama sağlık olsun, sıkıntı yok. yüzde seksen dört yaptık. Ganimeti aldık. Yani problem değil. yüz yetmiş, iki yüz yirmi beş daha üç yüz küsuratlı. Kara iksir zaten biriktirmek amacımız. Görevi de aldık. Görev de güzel gidiyor. Şu anda yediye dayandık. Ups, pardon, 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 çok pardon. Asker basayım derken hesap değişimine doğru gittik. Evet, yeni askerleri bastık arkadaşlar. Hemen köyü bulup videoya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ordu hazır, köy hazır. Şimdi saldırımıza başlayabiliriz. Köy biraz savunmaları zayıf geldiği için e, zaten bizim de amacımız yıldız almak olduğu için hemen saldırmayı tercih ettim. Şimdi ufaktan başlıyoruz bu şekilde köye giriş yapmaya. E, şuradan hemen gönderelim. Hepsini peş peşe salıyorum. Salmamın sebebi de, evet, şurada koruyucunun özelliğini kullanalım. Ejderi alamadım acaba? Alamamış ejderi. Olsun, sağlık olsun. E, hepsini peş peşe atmamın sebebi köy zaten belli bir seviyenin altında. E, o yüzden de e, saldırısı rahat olur diye düşündüğüm için her şeyi aynı yerden gönderdim bu sefer. Diğer taraflardan zaten köyü ufak ufak açacağız.
Tabi ee, burada her şeyin etkisi var. Kaya Saçar orada tadilatta, tadilatta olmasının verdiği avantajı da kullanacağız. Evet, ana binayı alırsak çok daha rahatlayacağız gibi geliyor ama ana binayı alamadık. Bakalım ardından neler gelecek. Okçu Kraliçenin özelliğini kullanıyorum. Şu çoklu cehennem kulesini alsaydı çok iyi olacaktı ama maalesef onu alamadı. Sağlık olsun. E, köyde genel olarak e, ganimet kaldı ama şimdi biz onu bir şekilde halledeceğiz. Yarasaları salladım. Dondurmamı kullandım. Şimdi ana binayı yarasaların almasını bekleyeceğiz. Yara bina, e, yarasalar ana binayı aldığı zaman eğer hemen oradan kaçabilirsek ne ala. Evet, kaçtı askerlerim, yarasalarım. Çok güzel. Vallahi gayet mükemmel oldu. Şimdi son dondurmayı da kullandık ama yarasalar tabi aşağıya doğru kaçtıkları için bu bize birazcık e, zarar teşkil etti. Evet, yapacak bir şey yok. Son ganimet kaldı. E, önemli değil. yüzde seksen sekizde kaldık. Güzel bir e, ganimet aldık. Aynı zamanda e, görevi de bir adım daha ileriye taşıdık arkadaşlar. Hemen ordumuzu basıyoruz. Köyü buluyoruz. Köyü bulduktan sonra son defa bir saldırı gerçekleştirip bir yıl sonra görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. Derhal orduyu bulup şey orduyu basıp köye geçiyoruz arkadaşlar. Son saldıracağımız köyü de bulduk. Bu saldırıyı da gerçekleştirdikten sonra aldığımız tek yıldızla e, görevi yerine getirmiş olacağız. E, şimdi ufaktan şöyle kenarları açaraktan başlıyorum. Kenarları açaraktan başlıyoruz. E, hemen atıcıları önden gönderelim. Bu sefer farklı gireceğim. Atıcıları sokuyorum devreye. E, atıcılar girdikten sonra atıcıların kalan sahaları biraz saldırsın. X yaylarından bir tanesi mi gitti? Evet, şu kartal topu biraz gitseydi iyiydi. Evet. Güzel. Dragon binici güzel gidiyor. Şu kartal topunu alırsa farklı bir taraftan saldırıya başlayacağım arkadaşlar. Güzel. O orayı aldı. Ben de şimdi buradan giriyorum arkadaşlar. Evet. Tüm özellikleriyle karakterleri piyasaya sürüyorum. Hepsini aynı yerden gönderiyorum.
Evet, şurada balonlarla koruyucu farklı yerlere gitmesi kötü oldu. Evet, şimdi şurada koruyucunun özelliğini kullanıyorum ki e, kaya saçar e, bir şeyler yapmasın diye. Ama onlar tabii kaya saçara gidene kadar biraz sıkıntı yaşayacaklar derken kaya saçar gitti. E, şampiyon orayı güzel açıyor. O yüzden e, çok fazla bir sıkıntı yaşamıyoruz. Şampiyon şu ana binayı da alırsa çok güzel olacak. Ejderle beraber ölmeden giderse iyi olacak. Evet, dondurmayı da yedi. Hadi şampiyon uzaklaş oradan. Neyse. Şampiyonu kaybettik. Barbar Kral'la Okçu Kraliçenin özelliği duruyor. Köy muhtemelen üç olacak. Şöyle hemen Barbar Kral'ın özelliğini kullanayım. Evet, orayı güzel atlattı. Şimdi Okçu Kraliçenin özelliğini kullanacağım. Cehennem Kulesi'ne de aldık. Artık bu saatten sonra e, son savunmayı da alaraktan işi bitiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir üç yıldız oldu. Köyü hem zayıf yakalayıp hem de ganimeti görünce kaçırmak istemedim. Ve görevleri de bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu etkinlikler gerçekten çok önemli. E, gelişiminiz için. E, çünkü verdiği ödüller güzel olursa gerçekten çok faydası oluyor. E, evet, etkinlik tamamlandı. Bir süper iksir ve iki kaynak iksiri kazandık arkadaşlar. E, bakalım burada gösteriyorum, tekrardan etkinliklere girelim. Evet, iki tane kaynak iksiri ve bir tane de süper iksir aldık. Aynı zamanda X P'leri de aldık. E, güzel bir e, etkinlik oldu. Umarım e, diğer nice etkinliklerde de bu başarıları gösteririz. E, umarım beğenmişsinizdir. Güzel saldırılar gerçekleştirdik. Elimizden geldiğince amacımıza ulaştık. E, yorumlara diğer etkinliklerde de böyle videolar çekilmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayan arkadaşların abone olmasını rica ediyorum. Ee, UkaB ESpor YouTube kanalından hepinize sevgilerle. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.